Zeliş, Elif'le birlikte sıkıntılarından uzaklaşıp dinlenmek için geldiği otelde yalnız kalmıştı. Ancak her şey o kadar güzeldi ki ilk anda yalnızlığını umursamayıp sakin bir akşam geçirmeye karar verdi. Ta ki etrafındaki mutlu çiftleri fark edinceye kadar. Boşanmak üzere olduğunu ve yarın döneceği bomboş evini düşündükçe içini ağır bir sıkıntı kapladı.
Ay yok artık. Termal otel değil sanki Nuh'un gemisi. Her şey çift. Şuna bak.
Dünya ne kadar da küçük değil mi?
Levent.
Merhaba Zeliş Hanım.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Yani ilk başta küçük bir otelin bilgi işlem departmanında çalışıyordum. Daha sonra tesadüfen bu otelin sahibiyle tanıştım. Sonra çok iyi bir maaşla otelinde çalışmaya başladım. Anlayacağınız şimdi bu gördüğünüz otelin bilgi işlem müdürüyüm.
Ne kadar değişmişsin. Ne kadar geliştirmişsin kendini. Olgunlaşmışsın. Tebrik ederim. Bravo sana.
Teşekkür ederim. Bunları sizden duymak benim için gerçekten çok önemliydi.
Ama artık senden bilgisayarımı tamir etmeni isteyemem herhalde.
Tabii isteyebilirsiniz Zeliş Hanım. Yalnız bu durum pek Kudret Bey'in hoşuna gitmeyebilir. Şey, çok özür dilerim. Haddimi aştım galiba.
Yok.
Ben sizi zor durumda bırakmak istemezdim.
Aslında biz boşanıyoruz.
Çok üzüldüm.
Gerçekten mi?
Tabii ki.
Niye? Onca zaman ayrılın bu adamdan deyip de peşimde dolanan sen değil miydin? Şimdi ne diye üzüldün anlamadım yani.
Doğru söylüyorsunuz. Ama ben sizin o adamı gerçekten sevdiğinizi düşünmüştüm. Böyle birdenbire duyunca ne bileyim üzüldüm işte.
Serin oldu. Üşüdüm biraz. Geç de oldu. Ben artık yukarı çıkayım. İyi geceler.
İyi geceler.
Zamanında esip gürlüyordun. Nerede kaldı senin o cesaretin? Demek yalandan dolandım peşimde o kadar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.